Dalmatin olan.
Bu hayvan.
Die ist schon mal okay hier, ne?
Bu iyi gidiyor. Baştaki.
Bıraktı bile gör diye.
Onun memesi sağlam.
Horse good, very good.
Okey.
Bir de en baştaki miydi?
Birisi de şu değil mi?
Şu en baştaki. Ondan
Tamam. No problem. Bir de bu.
şu iki pardon.
Warte mal, warte mal, warte mal kurz.
Bu mu? Numarası bu mu? 509 mu?
Evet.
Sor bakayım abi.
Bunun kağıdı yok.
Bekle dur diyor.
Sonunda.
Ha.
Durma. Von dem halt die Pedigree, gell?
Nee, von der Weißen.
Von den beiden nicht.
Çok güzel bu da çok iyi.
Von dem auch nicht, aber die hat er jetzt auch ohne Welt. Die ist auch im November belegt. Da will er jetzt einfach das Geburtsdatum machen.
Memesine bakıyor sen. Bunu almadı. Memesini beğenmedi.
Beğenmedim.
Memesine şişlik var. Elledi yok dedi.
Ah. Tamam.
Adam.
Okey.
Ah, okay.
Memesinde şiş var.
O tamam okey.
Öteki şu.